E, çocukluk merakıydı. Emekli olunca kendimi geliştirmeye, okumaya devam ettim. E, yaklaşık on üç on dört senedir bu işle uğraşıyorum. Şimdi e, baştan şunu söyleyeyim. Çoğu insan, hatta akademisyenler dahil, elmas deyince akla kimberlet gelir. Kimberleti tek kaynak olarak düşünürler. E, bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Avustralya'da Arkley Lamporit'inde ilk defa elmas bulunması sonucunda bin dokuz yüz seksenli yılların sonunda artık dünyada elmasın ikinci önemli kaynağı, rentable, ekonomik olan kaynağı lamporitler oldu. Türkiye'de kimberlet belki yok, bulunmadı şu ana kadar, bilmiyoruz. Ama Türkiye'de lamporitler var. Bunu söyleyen ben değilim. Benim bulduğum Denizli'deki lamporitler on yedi adettir. Kendi çabamla bulduğum. Ama e, Batı kaynaklarında, akademik kaynaklarda, ki bunun içinde bizim yerli, yani Türkiye'li hocalarımız da var. beş ilimizde, Batı Anadolu'da beş ilimizde, bunlar Uşak, Isparta, Kütahya, e, Afyon, Muğla'da, bu beş ilimizde lamporit zaten bulunmuş. Ama şu var, lamporitler tek başına tek bulunmaz. Kimberlet gibi değildir. Yani dünya tecrübesi bize gösteriyor ki bir tane bulunduğu zaman en az on bir tane, ki genelde otuz kırk tanedir. otuz kırk tane o bölgede yirmi yirmi beş kilometrelik bir çap içinde lamporit vardır. Bunlar dallanmış şeklidir, birbirine bağlıdır. Aynı kökten, yani aynı dike'dan veya bacadan gelir. Dolayısıyla bir tane bulduğunuz zaman çok sayıda lamporit bulmuş olursunuz. Elmas, rentable elmas bulma oranı da yüzde on civarındadır. Yani yüzde onda her on tane şeyde bir tanesi de elmas ekonomik olarak çıkarılır. Çok önemli bir şeydir. Türkiye'de şu anda demek ki en az yüz yetmiş yüz seksen tane lamporit var demektir. Ben buralara dikkat çekmek istiyorum. Yani Türkiye'de lamporit vardır. Lamporitlerde elmas bulunur. Ayrıca elmasın dışında değişik diğer, mesela altın gibi, wolfram gibi değerli metal veya değerli maden ve değerli taşlar, yani yakut, safir, zümrüt gibi ve diğerleri bulunur.
Yani bunu anlatmaya çalışıyoruz. Türkiye'de ve burada elmas da vardır. Diyoruz ki Türkiye'de elmas vardır kardeşim. Zaten yani bunu niye biz faydalanmıyoruz? Peki bu bulduğunuz şey lamporit midir? Ya şimdi benim bulduğum lamporit olmadı diyelim. Zaten bulunmuş beş tane ülke e, bizim şeyde e, Batı Anadolu'da daha da fazlası olacağını düşünüyorum. Bunların e, yurt dışı ve yurt içi yirmi beş kadar analizini yaptırdım. Şimdi çok ilginçtir. Lamporitlerin olduğu bölgedeki kayaç yapısıyla hemen dışında diyelim beş altı kilometre dışındaki kayaç yapısı farklıdır. Yani biri ultrabazik yapıda, birisi ise felsik yapıdadır. Yani birisinde silisyum miktarı çok fazla, diğerinde çok düşüktür. Bunu Türkiye'ye duyurmamız lazım. Özellikle, özellikle devlet başkanına, yöneticilerin, M T A'nın ki M T A buraya geldi ama e, yanlış değerlendirdiklerini düşünüyorum. Buraya dört tane mühendis gönderdiler. E, bizde değerli taş bölümü yok dediler. Yani biz bu işlerden fazla anlamayız dediler. Biz madenden anlarız. E, bazı örnekler aldılar, gittiler benden. E, ne oldu bilmiyorum sonuç. Yani herhangi bir şekilde bir sonuç da söylemediler. Ama buradan e, bu işte kim yetkiliyse, özellikle devlet başkanına sesleniyorum. Diyorum ki evet, böyle bir iddiamız vardır. E, bu, bunu Türkiye'mize kazandıralım. Yani Türkiye'nin şu anda şiddetle buna ihtiyacı var. Bu değerli taşlarımızı, elmasımızı veya diğer madenlerimizi kendimiz çıkaralım. Kendimiz faydalanalım, halkımız faydalansın.
Ne oldu? Öbür taraf.
Üç, dört, beş, altı, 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 yedi, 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 yedi çıkar.